Herkese yeniden merhaba, ben Özgüm. Bugün yine bir e, sınav dönemi sonrasında açığımı kapatmak için okuma maratonu çekmeye karar verdim. Daha önce sanırım iki bin on dokuz yılında okuma hedefinde bahsetmiştim. E, ilk olarak bitirmek istediğim seriler arasında Harry Potter serisi var. Şu an için elimde son kitap yok ama tabii ki beklediğimden daha hızlı ve daha tempolu bir okuma olursa yedinci kitabı da bu maratonun içerisine dahil etmeyi düşünüyorum. beşinci kitap yani Zümrüdü Anka Yoldaşlığı oldukça kalın bir kitap. E, hatta dokuz yüz yetmiş bir sayfa, yani bin sayfaya yakın bir sayfa sayısı var. O yüzden birazcık e, zorlanabilirim diye düşünüyorum ama umarım altından kalkabilirim. Önce kitapları okuyacağım ve kitap film kitap film şeklinde gideceğim. Hem filmler hem de kitaplar hakkındaki görüşlerimi zaten sizlerle paylaşmak istiyordum. Bence çok güzel ve keyifli olacak. Bir süredir de Harry Potter okumaya ara verdiğim için açıkçası e, birazcık özledim. O yüzden de hemen başlamak istiyorum. Bugün maratonun ikinci günü ve ben de dört yüz ellinci sayfalardayım şu anda. Açıkçası şu an için çok çok güzel gidiyor ve ben ne kadar çok özlediğimi fark ettim bu karakterleri ve olay örgüsünü. Şimdi kendime bir kahve yapıp devam edeceğim.
Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nı biraz önce bitirdim ve gerçekten inanılmaz güzeldi. Özellikle de son iki yüz iki yüz ellinci sayfalar çok hareketli, çok zengindi. O yüzden bir türlü elimden bırakamadım zaten son sayfalarda. Çok çok güzeldi. Biraz sonra da filmini izleyeceğim. Ama açıkçası film hakkında çok fazla beklentiye girmemeye çalışıyorum. Çünkü Ateş Kadehi'nin filminde çok fazla kitapla arasında uyuşmazlık vardı ve bu beni birazcık rahatsız etmişti. Yani çok fazla karakter ve olay çıkarmışlardı. Ateş Kadehi bu kitaptan çok daha kısa bir kitaptı. O yüzden bin sayfalık bir kitaptan, bin sayfalık bir kurgudan neleri çıkarmışlardı diye birazcık korkuyorum. Gerçekten çok iyi bir kurguydu. Eskiyle yeniyi çok güzel bir şekilde bağdaştırmıştı yazar ve her şeyin kafamda netleştiğini hissettim. O yüzden çok çok beğendim. Dediğim gibi filme birazcık düşük bir beklentiyle başlayacağım. İzledikten sonra sizlerle yorumumu paylaşırım. Dün gece Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın filmini izledim ve çok beğendim. Açıkçası Ateş Kadehi'ne oranla çok daha iyiydi bence ve kitapla bağdaştığı yerler çok daha fazlaydı. Özellikle repliklerin birebir aynı olması beni çok memnun etti. Dobby benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesi seride ve onun sürekli olarak olmaması filmlerde beni çok mutsuz ediyor ama onun dışında gerçekten güzel bir filmdi. Bu sabah da e, Melez Prens'e başladım. Yaklaşık bir doksan yüz sayfa kadar falan okudum. Şimdi Yekta Kopan'ın bir imza günü var. Ona gideceğim. Oradan geldikten sonra da devam edeceğim Melez Prens'i okumaya. E, Zümrüt Anka Yoldaşlığı'ndaki tempom fena olmadığı için son kitabı da sipariş etmiştim. Onun da kargosu dün gelmiş. Babam ben evde yokken açmış ama biz şimdi sanki ben ilk defa <laughs> açıyormuşum gibi davranacağız. Çünkü başka kitaplar da var. Onları da size göstereceğim. Ben alışverişimi B K M kitaptan yapmıştım. O kadar kolay açılıyor ki yani zaten bunu ilk defa benim açtığım asla inanmazdınız. Ben B K M kitabın böyle yolladığını bilmiyordum. Kutuda yollarlar diye düşünmüştüm ama böyle yollamışlar. Yani sorun değil çok fazla. Kaç tane kitap almıştım? dört tane kitap almıştım galiba. B K M kitapta şu anda çok güzel bir indirim var. Ocak ayının sonuna kadar da kargo ücretsizdi. O yüzden ben de bundan yararlanmak istedim. Öncelikle Sabahattin Ali'nin Sırça Köşk kitabını aldım. Daha sonrasında Anton Çehov'dan Vişne Bahçesi ve Stefan Zweig'den Lion'da Dune ya da Lyon'da nasıl okunuyor bilmiyorum. Son olarak da J K Rowling'den Ölüm Yadigarları. Melez Prens'in başındayım şu anda, çok çok güzel gidiyor.
Bütün seriyi bitirmek için sabırsızlanıyorum ama bir taraftan da böyle acaba birazcık tempoyu yavaşlatsam, biraz daha mı e, vakit geçirsem kitaplarımla diye düşünmüyor değilim. Ama yine de seriyi artık noktalamak istiyorum. Çünkü sonunu çok merak ediyorum. Neler olacağını, neler biteceğini çok çok merak ediyorum. O yüzden de hızlı olmakta bir sakınca yok galiba. Artık vedalaşacağız, <laughs> yapacak bir şey yok. Çünkü yani yazdan beri falan seriyi bitirmeye <laughs> çalışıyorum. Artık bitirsem iyi olacak ama karakterleri gerçekten çok özleyeceğim. Neyse, benim artık çıkmam gerekiyor. O yüzden burada kapatıyorum videoyu. Bir sonraki incelemede görüşürüz. Melez Prens bitti ve ardından hemen filmini izledim. O yüzden ikisini birlikte yorumlamak istiyorum. Şu anda kendimi ağlamamak için çok zor tutuyorum. Açıkçası ilk başta çocuk kitabı olarak başlamış bir serinin nasıl olup da bu kadar e, karanlık bir yöne e, evrildiğini anlayamıyorum. İnanılmaz bir gelişme. Şu anda gerçekten çok ilginç duygular içerisindeyim ve çok üzgünüm ama aynı zamanda çok etkileyici ve çok güzel bir kitap okuduğumda farkındayım. Melez Prens benim seride en sevdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Özellikle de ben e, Ron'u çok seviyorum. Hatta seride en sevdiğim karakter Ron'dur. O yüzden de Ron ve Hermione ilişkisinde birazcık olsun e, adım atılmış olması çok ilginç oldu benim için. Ee, ve çok çok beğendim gerçekten. Filmini de aynı şekilde çok sevdim. Her şey hayal ettiğim gibiydi. İzlerken böyle biraz tüylerim diken diken oldu diyebilirim. Çok iyiydi. Biraz sonra Ölüm Yadigarlarına başlayacağım. Neler olacağını çok merak ediyorum.
Ölüm Yadigarları bitti. Kitapta, filmlerde. Hepsini izledim ve asla bitmesini istemediğimi fark ettim. Hani böyle filmin sonunda o jenerik kısmı çıkar ya, o kısmın hiç gelmemesini istedim. Çok güzeldi. Yani uzun filmleri izlemekten çok fazla hoşlanmam ve böyle ard arda film izleyebilen birisi de değilim ama bu filmleri ard arda izledim ve tam olarak kesinlikle ne olacağını bildiğim halde inanılmaz büyük bir heyecanla izledim. Bunu da başarmak bence zor. Birisi bana Ağustos ya da Temmuz'a başlamıştım sanırım. Bu kitaplara ilk başladığım zaman, ilk Felsefe Taşı'nı okumaya başladığım zaman deseydi ki sen son kitaba geldiğinde, son filmleri izlediğinde böyle hüngür hüngür ağlayacaksın diye, asla asla inanmazdım. Çünkü bir de hani birinci kitap, ikinci kitap falan biraz daha böyle çocuksuydu. Böyle on bir on iki yaşındaki bir çocuğun e, okuyabileceği ve çok da bir şey hissetmeyeceği, sadece keyif alabileceği kitaplardı ama özellikle e, üçüncü kitapta gerçekten bir kırılma noktası yaşandı bence ve çocuk kitabının artık bir e, genç yetişkin kitabına dönüştü. Ya ben zaten genellikle hani böyle e, seri olsun, kitap olsun, dizi olsun karakterlere falan çok bağlanan bir e, okurum, izleyiciyim ama bu kadar bu, bu kitapta beklemiyordum. Gerçekten Harry Potter'da hiç beklemiyordum. Ya bu arada benim favori karakterlerimden değil Harry Potter, Harry Potter serisinde. Ee, böyle yani dördüncü, beşinci sırada ancak yerini alır ama Harry Potter'ın e, temsil ettiği şeyleri seviyorum aslında. Sadakat, fedakarlık, e, cesaret, sevgi, arkadaşlık gibi temsil ettiği değerleri çok seviyorum ve bunların da çok güzel yansıtıldığını düşünüyorum filmde ve kitaplarda. Özellikle kitaplarda tabii ki. Ve bence olabilecek en güzel filmleri yapmışlar. Özellikle Ölüm Yadigarları'nın iki filminde de ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim ki kesinlikle hikayeye tamamen bağlı kalmışlar ve çok güzel yansıtmışlar. Yani benim bu da filmde olsa ben bunu izlemek isterim dediğim her sahneyi koymuşlardı. O yüzden bence çok ama çok değerliydi benim için. Bir de son kitap olduğu için böyle spoiler vermeden de duramıyorsun ama bu kadar karanlık bir şey beklemiyordum açıkçası ama güzel de olmadı mı? Oldu. Bilmiyorum, şu an veda etmeye hiç hazır değilim yani saatlerce konuşmak istiyorum. Belki bu vedayı birazcık geciktirebilir. Yani bir de yedi kitap boyunca bütün bu karakterlerle birlikte her şeyi yaşıyorsunuz ve onların büyüme serüveninde yanlarında oluyorsunuz. Yaşadıkları her şeyi, her dönemi görmüş oluyorsunuz ve bütün o maceralarda da e, izliyorsunuz, okuyorsunuz. Ve ben şey diye düşünmüştüm, hani direkt okuduktan hemen sonra filmi izlersem biraz böyle sıkılırım falan diye ama hiç öyle olmadı. Aksine çok daha böyle heyecanla takip ettim bütün filmleri ve çok güzel yapmışlar <laughs> gerçekten yani. E, bence haklarını teslim etmek gerekiyor. Özellikle de hani zaten on senelik bir dönemden bahsediyoruz filmler için. iki bin birden iki bin on bire kadar sanırım ve yani inanılmaz bir gelişme var zaten. Filmlerde de öyle, kitaplarda da öyle. Mesela filmlerde e, Oyunculuklar zaten çok büyük bir gelişme gösteriyor. İlk başta böyle biraz daha çocuksu ve e, biraz beceriksizce mi denir bilmiyorum. O tarz olan oyunculuklar artık sona yaklaşıldığında herkes o karakterle sanki bütünleşmiş gibiydi ve bence hepsi çok güzel taşıyorlardı. Ve kitaplara gelecek olursak yedi kitap boyunca bence J K Rowling kendini inanılmaz geliştirmiş. Açıkçası Harry Potter serisinde bu kadar edebi bir anlatım olacağını hiç düşünmemiştim okumaya başladığım zaman ve betimlemelerde ya da e, duygusal bir sahne olduğu zaman ya da e, kişinin oradaki duygularının yansıtılması gereken bir e, durum söz konusu olduğunda bence çok çok başarılı bir hale gelmiş. Daha küçük bir yaşta okumuş olsaydım, bir yani daha küçük dediğimde hani on beş on altı falan ondan bahsediyorum. Kesin ben deli bir Potterhead olurdum. Her yerde böyle şeyler olurdu herhalde. Harry Potter simgeleri, posterleri, işte Funko'lar. Bütün paramı büyük ihtimal onlara yatırırdım. Ya aslında iyi olmuş. Ben geç okuduğumda. Ben büyük ihtimal yine paramı yatıracağım onlara <laughs> çünkü. Siz de eğer benim gibi böyle inatla <laughs> seneler boyunca okumayı reddettiyseniz ya da filmleri izlediğiniz için kitapları okumuyorsanız bence çok şey kaybediyorsunuz. Seriden ayrılacağım için ben çok mutsuzum ya şu anda ve ayrılmak istemiyorum. Yani karakterlerin bir yerlerde yaşadığını hissetmek istiyorum. Bir yerlerde yine böyle maceralara atıldıklarını ve bir şeylerle savaştıklarını bilmek istiyorum. Şu anda Harry Potter serisini okumamak benim için büyük bir eksikliğe yol açmak üzere. Böyle kendimi çok boş hissetmeye <laughs> başladım. Bayağı bir hafta boyunca benim çok fazla vaktimi almıştı ve çok fazla kafamda da dönüp duruyordu. Sürekli olarak o dünyanın içerisinde hissediyordum kendimi. O yüzden gerçek hayata alışmam birazcık <laughs> zor olacak gibi görünüyor. Ve çok çok güzeldi bence ve bunu böyle e, vlog gibi, maraton gibi yapmış olmak beni daha çok mutlu etti. Çünkü siz de eşlik etmiş oldunuz ve benim için de böyle e, seriyle vedalaşmamın bir belgesi <laughs> olmuş oldu artık. Böyle çekmek hoşuma gidiyor kitap okurken özellikle. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.